Evet arkadaşım, hazırsan artık başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Belgesiz tarih de olmaz, tarihçi de
Bölge Mezopotamya. Burada neler var? Bakın bizim aslında Güneydoğu yararlanacak. Papalıkta skolastik düşünceyi hakim. Şimdi birazdan bahsedelim.
Olay şunun çınlamasının duyulması
Süreç. Olgu. Tamam. Türkiye'nin Tarih Kanalı Tarih F M'e hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Keyifler inşallah yerindedir. Tatil döneminde bitirdiğimize göre Osmanlı'da kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Bugün eski deyimiyle Osmanlı duraklama dönemi, yeni ismiyle değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetine, yani on yedinci yüzyıl Osmanlısına bakmaya çalışacağız. Ayrıntılarıyla bakmaya çalışacağız. Dersimizi üç aşamaya ayırdım. Osmanlı'nın duraklama sebepleri, siyasi tarih ve bu dönemde yapılan ıslahatlar ve isyanlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Dersimize başlamadan önce arkadaşlar beğen tuşunu hatırlatmak istiyorum. Beğen tuşu bizim için önemli. Daha fazla kişiye ulaşabilmek için, ihtiyacı olanlara ulaşabilmek için beğen tuşu özellikle önemli. Çok da fazla vakit kaybetmeden ne diyorduk? Çayınız kahveniz hazırsa, sağlığınız sıhhatiniz yerinizdeyse hemen başlayalım bakalım. Haydi bakalım. Bir bismillah diyelim arkadaşlar. Bakalım başlığımız ne demişiz? Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti. Bu ünite arkadaşlar bizim dönemimizde on yedinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu. Bunun yanında bize duraklama dönemi diye anlattılar bunu. Duraklama dönemi. Eskiden bu dersleri biz anlatırken diyorduk ki Osmanlı kuruldu, yükseldi, durakladı, geriledi ve parçalandı, bitti diye anlatıyorduk. Ama artık yeni dönemde farklı isimler kullanmışlar. Hatta daha da güzel şeyler kullanmışlar. Ünitemizin isminin değişen dünya dengeleri karşısında, yani on yedinci yüzyıl bin altı yüzlü yıllarda değişen dünya ile beraber Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatmamız isteniyor Milli Eğitim kitaplarında. Bu dönem arkadaşlar bin beş yüz yetmiş dokuz Sokullu'nun ölümüyle başlıyor. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması ile sona eriyor. Ufak bir giriş yapacak olursak arkadaşlar, Osmanlı Devleti, Osmanlı İmparatorluğu bu dönemde, yani on yedinci yüzyılda bin altı yüzlü yıllarda Avusturya'yla, İran'la, Lehistan'la, Venedik'le savaşmış ve en geniş sınırları da arkadaşlar on yedinci yüzyılda ulaştığını söyleyebiliriz. Birazdan ayrıntıya gireceğim. Ama notumuzda ne demişiz? on yedinci yüzyılda, yani bin altı yüzlü yıllarda Osmanlı Devleti'nin en çok savaştığı devlet Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Bakın bu dönemde Avusturya Macaristan İmparatorluğu çok büyük sınırlara ulaşmış. Biraz sonra haritada da göstereceğim. Osmanlı Devleti dış politikada sınırlarını genişletme siyaseti güdüyor. İç politikada ise arkadaşlar savaşın kaybedilmesiyle beraber artık savaşları kaybediyorsunuz ya da savaşların çok uzun sürmesiyle beraber ve isyanlar sebebiyle ıslahatlar yapmak zorunda kalıyor. Islahat dediğiniz şey nedir arkadaşlar? Bir sonraki derste ıslahatlara geçeceğiz. Islahat dediğiniz şey yenilik demek. Eski sistemde yapılan yenilik demek. Bunu neye benzetebiliriz aslında? Yani kılık kıyafetimiz olmuyordur. Ne yapıyorsunuz? Diktiriyorsunuz. Yani saatiniz çalışmıyordur.
Tamirciye veriyorsunuz, diktiriyorsunuz. Osmanlı döneminde yapılan ıslahatlar budur. Yani ıslahatın kelime manası budur zaten. İnkılap sonraki dönemde anlatacağım. İnkılapta da ıslahat kelimesi yenileştirmeye ne kadar, tazelemeye ne kadar gidiyorsa inkılap bunun tam tersidir. Bir şeyiniz eskidiyse bunu atıyorsunuz, yerine yeni bir şey alıyorsunuz. Bir şeyiniz artık çalışmıyorsa bunu atıyorsunuz, yerine yenisini alıyorsunuz. Devam edelim bakalım. on yedinci yüzyıl boyunca bakalım Osmanlı'da üçüncü Osman, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, birinci Mustafa, Genç Osman, dördüncü Murat, İbrahim, dördüncü Mehmet yani Avcı Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet ve ikinci Mustafa'nın hükümdarlık yaptığını görüyorsunuz. Yani hocam bu dönemde on bir tane padişah hükümdarlık yapmışlar. İlerleyelim bakalım. Şimdi değişen dünya dengeleri diyoruz, duraklama dönemi diyoruz. Ama neden duraklamışız? Öncelikle bakalım. Öncelikle diyelim ki duraklamamızın iç sebepleri. Osmanlı Devleti neden durakladı? Bunun ülkeyi ilgilendiren şeyleri nelerdir? Öncelikle arkadaşlar imparatorluğun çok uluslu yani kozmopolit oluşu bundaki en büyük etkenlerden, yani çok uluslu bir devleti yönetmekte, merkezi otoriteyi sağlamakta zorluk yaşıyorsunuz. Merkezi otoritenin bozulmasıyla beraber de bir sürü şey bozuluyor. Bunu yavaş yavaş anlamaya çalışacağız. Sonrasında bu dönemde arkadaşlar otoriteyi sağlamak için sancağa çıkma usulü kaldırılıyor. Sancağa çıkmak neydi? Padişah olacak kişinin yani şehzadelerin sancağa gönderilmesi, deneyim kazanmaları sebebiyle sancağa gönderilmesi anlamına geliyordu. Ama bu dönemde sancağa çıkma usulü merkezi otoriteyi sağlamak için şehzadeler isyan etmesinler diye sancağa çıkma usulü kaldırılıyor. Yerine kafes usulü getiriliyor. Arkadaşlar kafes usulü nedir biliyor musunuz? Kafes usulü hükümdar olacak kişinin yani şehzadenin saray içerisinde eğitim görmesi demektir. Her şeyin, devlet nasıl yönetilir, ordu nasıl yönetilir, halk nedir, ekonomi nedir, her şey nedir? Hükümdar olacak kişinin içeride, sarayın içerisinde kafes denilen yerde eğitilmesidir. Ve arkadaşlar çok uzun süre kafes hayatı geçiren hükümdarlar bile var. Bunu daha sonra söyleyeceğim. Sonrasında saray ağalarının ve kadınların yönetimde etkili olması bu dönemde on yedinci yüzyıldan sonra on sekizinci yüzyılda da artık bu dönemde saraydaki görevlerin yani saray ağalarının ve saray kadınlarının çok fazla şeye karıştıklarını, yönetime çok fazla karıştıklarını, devlet yönetimine çok fazla karıştıklarını, devlet işlerine çok fazla karıştıklarını, sadrazamlara çok fazla karıştıklarını görüyoruz. Sonrasında arkadaşlar üçüncü sebep olarak bakacak olursak padişahların ordunun başında sefere çıkmamaları. Bu dönemde şimdi aslında bu doğal bir süreçtir. Yani sınırlarınız küçükken ordunuzun başında sefere çıkarsınız. Sınırlarınız biraz büyümüştür. Yine ordunuzun başında sefere çıkabilirsiniz ama artık on yedinci yüzyıla gelmişsiniz. Üç kıtaya sahip olan bir imparatorluksunuz. Çok büyük bir devletsiniz. Artık bu dönemde padişahlar sefere bile çıkmamaya başlıyorlar ve notumuzlara ne yazmışız? Ordunun başında ilk kez sefere çıkmayan padişah ikinci Selim, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu ikinci Selim yani Sarı Selim. Son kez sefere çıkan padişahımız da üçüncü Mehmet olacak arkadaşlar. Bunları birazdan anlatmaya çalışacağım. Sonrasında bu dönemde on yedinci yüzyıldan itibaren artık toprak sistemi yani tımar sistemi bozulmuş. Dolayısıyla Celali isyanları çıkmış ve rüşvetin yaygınlaşmasını da buraya not etmişim. Arkadaşlar ekonominin bozulmasıyla beraber, savaşları kaybetmenizle beraber, savaşların uzun sürmesiyle beraber Artık her şey bozulur. İnsanlar artık askere gelmek istemezler, orduya gelmek istemezler çünkü savaşlar uzun sürmektedir. Tımar sistemi, yani toprak sistemi bozuldu diyoruz. Savaşların uzun sürmesi, savaşların uzun sürmesiyle beraber bu dönemde hem Avusturya Macaristan'la aynı anda İran'la savaşmanızla beraber Anadolu'da da isyanlar çıkıyor. Dolayısıyla Anadolu'da çıkan Celali isyanları sebebiyle seferlerimiz de bu sefer aksamaya başlıyor. Ya düşünsenize, savaştasınız, belki de yenmek üzeresiniz. Yani uzun sürse bile belki de yenmek üzeresiniz ama Anadolu'da bir karışıklık var, bir isyan var, bir şeyler var. Geri dönmek zorunda kalıyorsunuz, anlaşma imzalamak zorunda kalıyorsunuz. Bu dönemde özellikle anlatacağım. Devam edelim. Sonrasında ocak devlet içindir anlayışı yerine, yani askerler, ordu, ocak devlet için çalışacak, devlet için çalışmalı anlayışı yerine devlet bize bir şeyler yapsın anlayışına doğru geçilmesi. Devlet ocak içindir anlayışına geçilmesi. Ve ne demişim? Devşirme sisteminin bozulması, ordunun bozulması, özellikle Sokullu'nun ölümünden sonra donanmanın ihmal edilmesi. E zaten denizcilik konusunda Kanuni Sultan Süleyman döneminde, özellikle yükselme döneminde çok önemli şeyler yapılmıştı. Ama on yedinci yüzyıldan sonra artık denizciliğe de, yani donanmaya da çok fazla önem verilmediğini görüyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Toprağın terk edilmesi, e, savaşlar olursa, ekonomi felç olursa insanlar topraklarını terk edeceklerdir. Savaşların kaybedilmesi, e, savaşların uzun sürmesi, aşırı saray giderleri, bunu bu dönemde çok yaşamaya başlıyoruz ve ekonominin bozulması. Ekonominin bozulmasıyla beraber de her şeyin bozulması. Medreselerde akli ilimlerin yerine, akli ilimler neydi arkadaşlar? Matematik, fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi şeylerdi. Akli ilimler yerine artık bunlara gerek duyulmaması ve sadece nakli ilimlere önem verilmesi. Yani sadece dini ilimlere önem verilmesi. Yani hadis, fıkıh, kelam, tefsir. Şimdi bu döneme kadar Osmanlı büyürken de, daha önceki işte Selçuklu İmparatorluğu gibi imparatorluklarda büyürken de medreselerimizde verdiğimiz eğitim şuydu. Matematik, fizik, kimya, biyolojinin yanında hadis, fıkıh, kelam, tefsir gibi nakli ilimler de veriliyordu. Ama on yedinci yüzyıldan itibaren medreselerde artık bunlara gerek yok dendi. Dendi ki sadece nakli ilimler, yani sadece dini ilimler anlatılsın, öğretilsin yeter dendi. Bu dönemde bir de az da olsa bir uygulama var. Beşik ulemalığı. Arkadaşlar beşik ulemalığı sisteminin olması, beşik ulemalığı sistemi de şudur. Babası öğretmen olanın, yani babası medresede ulema olan kişinin çocuk yaşta ulema kabul edilmesidir. Saçma değil mi? Yani bu dönemde arkadaşlar para ihtiyacı sebebiyle ulemalara deniyor ki isterseniz çocuklarınızı doğuştan ulema yapabiliriz. Para ihtiyacı yüzünden. Devlet bu durumlarda on yedinci yüzyıldan itibaren. O ulema da devlete peşin para veriyor. Ya bu aslında bazı ülkelerde var, duyuyoruz aslında. Parasını veriyorsunuz, diplomayı alıyorsunuz gibi gibi gibi. Ama o çocuk o mesleğe meyilli mi? Ama o çocuk o mesleğe karşı yetenekli mi? Ama o çocuk o mesleği icra edebilecek mi? Yok. Parayı ver, diplomayı al. Devam edelim. Beşik ulemalığının açıklamasını da yazdım. Beşik ulemalığı babası medreselerde görevli çocukların para karşılığında ulema kabul edilmesidir. Bu durum arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi sıcak para ihtiyacının olması sebebiyledir. Devlet para bulmak için diploma bile satmaya başlamış bu dönemde. İç sebeplerden son olarak söyleyeceğimiz şudur. Ekonominin bozulmasıyla beraber isyanların ortaya çıkması, isyanların ortaya ile beraber devlette güvensizlik ortamının artması, güvensizlik ortamı ile beraber torpil, adam kayırma, rüşvet, iltimas gibi şeylerin de devlete artık sızması, devletin içerisine girmesi arkadaşlar. Hep ekonominin bozulması ile beraber, savaşların uzun sürmesiyle beraber, savaşların kaybedilmesiyle beraber. Devletin duraklamasının dış sebeplerine baktığımızda Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı birlikte hareket etmesi, yani Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı şeklinde artık saldırması. Bunu biraz sonra savaşlarda göreceğiz. Coğrafi keşifler ile klasik ticaret yollarının yön değiştirmesi. Coğrafi keşiflerle beraber arkadaşlar klasik ticaret yolları dediğiniz şey nedir? İpek yoludur, baharat yoludur. Dünya artık yani artık Avrupalılar ticaret yapmak için ipek ve baharat yollarını tercih etmiyorlarsa, coğrafi keşiflerle beraber yeni yollar bulmuşlarsa çok büyük sıkıntı demektir. Coğrafi keşiflerin Osmanlı'yı müthiş bir şekilde vurmasının sebebi de budur. Ekonominin bozulmasıyla beraber. Şimdi ekonomi bozuldu diyoruz ama sadece savaşlara vurmamak lazım. Coğrafi keşiflerden sonra insanların ipek ve baharat yollarından çok fazla alışveriş yapmamasıyla beraber, ticaret yapmamasıyla beraber Osmanlı ekonomisi de yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Yavaş yavaş zayıflamaya başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar ticaret yolları yön değiştirince ne yapıyorsunuz? Kapitülasyonları artırıyorsunuz. Burada şöyle yazmam lazımdı. Kapitülasyonların artması ve gümrük gelirlerinin azalması. Şimdi eskiden Fatih Sultan Mehmet döneminde, Kanuni Sultan Süleyman döneminde kapitülasyonları niye veriyordunuz? Haçlı Birliği'ni bozmak için. Ne yapıyordunuz? Venedik'i yanınıza çekmek için kapitülasyon, yani ayrıcalık veriyordunuz. Ama bu dönemde artık ekonominiz bozulduğu için diğer devletleri de yanınıza çekmek için, yani ekonominizi canlandırmak için aslında ne yapıyorsunuz? Venedik'le beraber Fransa'ya, Fransa'yla beraber İngiltere'ye, İngiltere'yle beraber bütün devletlere kapitülasyon vermek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla insanlar sizin topraklarınızdan geçse bile ham madde bulmak için sizin topraklarınızdan geçiyorlar. Ve onu mamul madde haline getirip ileriki dönemde sanayi inkılabı ile beraber onları mamul malzeme haline getirip size satıyorlar. Yani siz ucuz satıyorsunuz ama pahalı bir şekilde alıyorsunuz. Bunları ayrıntısıyla bakacağım. Devam edelim. Avrupa'nın askeri teknik bilim alanındaki ilerlemesi, özellikle Rönesans'ın etkisi, Rönesans'la beraber İtalya'dan sonra Avrupa'da da akıl çağının olduğunu göreceğiz. Bundan sonraki yüzyılda, on yedinci yüzyıl bittikten sonra Avrupa tarihi dersi yapacağız. Orada anlatacağım arkadaşlar. Dış sebeplerden bir tanesi de imparatorluğun doğal sınırlara ulaşması diye yazmışız. Devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar siyasi olaylara bakalım. on yedinci yüzyıl ne demiştik? bin altı yüzlü yıllar demiştik. Eskiden kullanılan ismi duraklama dönemiydi. Şimdi kullanılan ismi de değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı İmparatorluğu. Bakalım bu dönemde Lehistan'la, yani Polonya ile Osmanlı Devleti arasındaki ilişkiler nasılmış? Notumuzda ne demişiz? Lehistan bin beş yüz yetmiş beşte Sokullu döneminde, yani üçüncü Murat'ın hükümdarlığı zamanında alınıyordu. bin beş yüz seksen yedi tarihinde üçüncü Murat döneminde Osmanlı egemenliğinden çıkıyor. Yani çok az süren bir Osmanlı egemenliği var ve zaman içerisinde de kuvvetlendiğini görüyoruz. Lehistan'ın, yani Polonya'nın. Bu dönemde arkadaşlar Lehistan'ın Eflak ve Boğdan'ın içlerine karışması üzerine ikinci Osman, yani Genç Osman Hotin seferine çıkıyor.
Lehistan seferine çıkıyor. Ama bu sefer de arkadaşlar Yeniçerilerin düzensizliğini görüyor ve Yeniçerilerin düzensizliği sebebiyle bin altı yüz yirmi bir tarihinde Hotin Anlaşması imzalanıyor ve savaş durumu sona eriyor. Neden? Yeniçerilerin düzensizliğinin görüldüğü için. Hotin Anlaşması'na göre Hotin Kalesi Osmanlı Devleti'nde kalıyor. Ne demiştik arkadaşlar? Yeniçeri Ocağı'nı Lehistan seferinde ikinci Osman kaldırmaya karar veriyor. Devam edelim arkadaşlar. dördüncü Mehmet döneminde Lehistan Osmanlı himayesindeki Ukrayna Kazaklarına saldırıyor ve dördüncü Mehmet Lehistan seferine çıkıyor. bin altı yüz yetmiş iki tarihinde Bucaş Anlaşması imzalanıyor Lehistan'la. Önemli bir anlaşmadır. Bucaş Anlaşması'na göre Ukrayna ve Podolya Osmanlı'da kalıyor. Lehistan Osmanlı'ya vergi verme şartı koyuluyor. Notumuzda ne yazmışız? Bucaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin batı ve kuzeydeki en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Demek ki arkadaşlar batı tarafında ve kuzey tarafında en geniş sınırlara on yedinci yüzyılda ulaşmışız. Demek ki Osmanlı Devleti en geniş sınırlara batı tarafında Lehistan'la imzalanan on yedinci yüzyıldaki Bucaş Anlaşması'yla ulaşıyor. Devam edelim. on yedinci yüzyılda İran'la ilişkilerimize baktığımızda üçüncü Murat döneminde bin beş yüz doksan tarihinde Ferhat Paşa Anlaşması imzalanacak. Ferhat Paşa Anlaşması'nın diğer ismi İstanbul Anlaşması. Bu anlaşma ile Gürcistan, Dağıstan, Azerbaycan, Şirvan, Tebriz alınıyor arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nin sınırları Hazar Gölü'ne kadar ilerliyor. Ferhat Paşa Anlaşması da Osmanlı'nın doğudaki en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma. Ne demiştik arkadaşlar? on yedinci yüzyılda batıda da doğuda da en geniş sınırlara ulaşmışsınız. Batıda Lehistan'da imzalanan Bucaş Anlaşması ile ulaşmıştınız. Doğuda da Ferhat Paşa Anlaşması ile İran'la yapılan bir anlaşmayla en geniş sınırlara ulaşmışsınız. Önemlidir. A Y T kısmında tekrardan buraya ayrıntılı bir şekilde döneceğim. Devam edelim. birinci Ahmet döneminde bin altı yüz on bir tarihinde imzalanan Nasuh Paşa Anlaşması var arkadaşlar. bin altı yüz on bir Nasuh Paşa Anlaşması arkadaşlar Osmanlı Devleti Avusturya İmparatorluğu ile savaştığı için, yani batıda savaşta olduğu için ve Anadolu'da da Celali isyanları olduğu için anlaşma yapmak zorunda kalıyor ve aldığı yerleri geri vermek zorunda kalıyor. İran da buna karşılık Osmanlı Devleti'ne iki yüz deve yükü ipek vermeyi kabul ediyor. Ve arkadaşlar Nasuh Paşa Anlaşması'yla Osmanlı Devleti doğuda ilk defa yeniliyor ve toprak kaybediyor. Neden? Anadolu'da Celali isyanları olduğu için. Neden? Batı tarafında Avusturya Macaristan'la savaştığınız için. Sonrasında Nasuh Paşa Anlaşması gereği vergisini ödemeyen İran'a karşı savaş açılıyor. bin altı yüz on sekiz tarihinde Serav Anlaşması imzalanacak arkadaşlar. Yani ipek vergisi ödemeyi yeniden kabul edecek İran. Bunun hemen sonrasında Kanuni Sultan Süleyman döneminde alınan Bağdat İran tarafından işgal edilince dördüncü Murat döneminde Revan ve Bağdat seferine çıkılacak bu dönemde ve bin altı yüz otuz dokuz tarihinde Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalanacak. Kasr-ı Şirin Anlaşması'na göre arkadaşlar Bağdat, Kerkük ve Basra Osmanlı'da kalıyor. Revan ve Azerbaycan İran'da kalıyor ve iki devlet arasında da Zagros Dağları sınır olarak kabul ediliyor. Notumuz önemli. Kasr-ı Şirin Anlaşması bugünkü Türk-İran sınırının büyük oranda çizildiği anlaşmadır. Ve Kasr-ı Şirin Anlaşması ile beraber de artık Türk-İran, Osmanlı-İran savaşları sona ermiş oluyor. on yedinci yüzyıl Osmanlı-Venedik ilişkilerine bakacak olursak da bu dönemde Osmanlı-Venedik arasında en önemli sorun Girit meselesi arkadaşlar. Ve Girit adası yirmi dört yıllık kuşatma sonucunda bin altı yüz altmış dokuz tarihinde Girit'in alındığını görüyoruz. Şimdi bakın bu önemli. yirmi dört yıl kuşatma sürmüş. Bu şu demek aslında, artık siz eski gücünüzde değilsiniz. Ters taraftan bakacak olursak yirmi dört yıl boyunca bir yeri kuşatıyorsanız, almak için bir yeri kuşatıyorsanız orası sizin için önemlidir anlamına geliyor. Notumuzda ne demişiz arkadaşlar? Girit Osmanlı'nın denizlerdeki fethettiği son büyük yerdir. Girit'in alınmasıyla Doğu Akdeniz tamamen Osmanlı egemenliğine girmiş. bin dokuz yüz on üçte Balkan Savaşları sonunda kaybedilmiş. Demek ki hocam bin altı yüz altmış dokuzdan bin dokuz yüz on üçe kadar Girit Osmanlı elinde kalmış. Balkan Savaşları sonucunda kaybediyoruz. Notumuzdan devam edelim. Girit'in alınmasından sonra donanmaya gereken önem verilmiyor. Donanmaya önemin verilmemesinin en büyük sebebi de Akdeniz ticaretinin önemini kaybetmiş olması. Akdeniz ticaretinin önemini yitirmesi. Biraz önce söylediğim gibi Girit kuşatmasının yirmi dört yıl gibi uzun bir süre devam etmesi donanmanın eski gücünde olmadığının göstergesi, ama Girit'in alınması için bu kadar uzun yıl, yani yirmi dört yıl uğraşmanız Girit'in sizin için ne kadar önemli olduğunun kanıtı. İki taraftan da bakmak lazım. Şimdi gelelim Osmanlı-Avusturya ilişkilerine on yedinci yüzyılda. üçüncü Mehmet döneminde bin beş yüz doksan altı tarihinde yapılan Haçova Meydan Savaşı bu dönemde kazanılıyor. Ve arkadaşlar Eğri, Kanije, Estergon kaleleri alınıyor. bin beş yüz doksan altı tarihindeki Haçova Meydan Savaşı ile. Haçova Meydan Savaşı da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin zaferle sonuçlanan son büyük meydan savaşı. Altını çizdim. Bunları arkadaşlar bir ay sonra A Y T kampına geçtiğimizde ayrıntılarıyla anlatacağız. birinci Ahmet dönemine geldiğimizde devam eden savaşlara İran savaşları ve Celali isyanları nedeniyle son veriliyor. Bakın burası önemli. birinci Ahmet döneminde devam eden savaşlara İran'la savaştığımız için ve Celali isyanları Anadolu'da olduğu için son vermek durumunda kalıyoruz. bin altı yüz altı tarihinde Avusturya ile Zitvatoruk Antlaşması'nı imzalıyoruz. Zitvatoruk Antlaşması'nın maddelerine bakacak olursak arkadaşlar Eğri, Kanije, Estergon kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalıyor. Tamam, bunda bir sorun yok. İkinci madde önemli ama Avusturya Arşidükü yani imparatoru Osmanlı padişahına eşit kabul edilecek. Şimdi yani Zitvatoruk Antlaşması Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki İstanbul Antlaşması vardı, hatırlayın. Diyordu ki Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına, yani ikinci insanına, ikinci görevliye, devletteki en büyük ikinci kişiye eşit olacak diyordu. İmparatoru sadrazama kadar indirgemiştik. Yani Osmanlı üstünlüğü orada kesindi. Artık on yedinci yüzyıla geldiğimizde bin altı yüz altı tarihinde Avusturya'ya karşı üstünlüğümüz eşitliğe geliyor. Yani Avusturya İmparatoru Osmanlı padişahıyla eşit hale geliyor. Avusturya ile Osmanlı eşittir anlamına geliyor. Diğer maddede Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı ödeyecektir. E zaten bir devlet size savaş tazminatı ödüyorsa sizin üstün olduğunuz anlamına gelir. Ama buradan soru gelirse şu ikinci maddeden gelir arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. dördüncü Mehmet dönemine geldiğimizde Avusturya ile bin altı yüz altmış dört tarihinde Vasvar Antlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmaya göre de Uyvar ve Novigrad kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalacak. Avusturya da Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı ödeyecektir maddesi var.
Ve notumuzda ne demişiz arkadaşlar? Vasvar Antlaşması ile Osmanlı Avusturya'dan son defa savaş tazminatı alıyor. Savaş tazminatı almanız demek üstünsünüz anlamına geliyor. O devletten üstünsünüz anlamına geliyor ve Vasvar Antlaşması ile beraber son defa Avusturya'dan savaş tazminatı alacağız. Yani artık üstünlüğümüz bitecek. on yedinci yüzyılda Avusturya'ya karşı son defa başarılıyız demişiz. Ve arkadaşlar şurada yazmışız. on yedinci yüzyılda Avusturya'ya karşı son defa başarılıyız. Sonrasında arkadaşlar dördüncü Mehmet döneminde Osmanlı bin altı yüz seksen üç tarihinde Viyana kuşatmasına çıkıyor. İkinci Viyana kuşatması diyoruz buna. Ve bu kuşatma başarısız olacak ve bu başarısızlık karşısında arkadaşlar Osmanlı'ya karşı bir Haçlı İttifakı kurulacak. Bu Haçlı İttifakı arkadaşlar Malta, Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya tarafından oluşturulacak ve Osmanlı Devleti'ne karşı oluşturulan bu kutsal ittifak diyorlar buna. Kutsal ittifaka karşı büyük bir yenilgi alacak. Bu savaşlar arkadaşlar bin altı yüz seksen üç ile bin altı yüz doksan dokuz tarihleri arasında sürüyor ve savaş Karlofça Antlaşması ve İstanbul Antlaşması'yla sona eriyor. Hangi devletlerle? Malvar devletleriyle. Malvar devletleriyle. Malta, Avusturya, Lehistan, Venedik, şurasını ayırdım, Rusya. Ve arkadaşlar ikinci Viyana kuşatmasından sonra ta Sakarya Meydan Savaşı'na kadar Türk tarafı geri çekilecekler. Şimdi bakalım Karlofça Antlaşması'nın önemli kısımlarının notlarına bakalım. Neymiş efendim? Osmanlı Devleti ilk defa büyük ölçüde toprak kaybetmiş. Sonrasında arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa egemenliği bu anlaşmayla beraber, yani Karlofça Antlaşması ile beraber sona ermiş. Osmanlı toprakları ilk defa uluslararası bir anlaşma ile paylaşılmış. Avusturya Avrupa'nın en güçlü devleti haline gelmiş. Şimdi arkadaşlar savaşı anlatırken ne demiştim? Malvar demiştim. Malta, Avusturya, Lehistan, Venedik demiştim. Şöyle bir çizgi almıştım. Buraya da Rusya demiştim. Rusya ile de Karlofça Antlaşması'nın dışında bir anlaşma imzalanıyor. Yani Karlofça Antlaşması'nda Rusya yok. Rusya ile de bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması imzalanacak. Bu anlaşmaya göre de arkadaşlar Azak Kalesi Rusya'ya bırakılıyor. Yani arkadaşlar Rusya Karadeniz'e ilk adımını İstanbul Antlaşması'yla atmış oluyor. Rusya'nın hangi siyaseti vardı arkadaşlar? Sıcak denizlere inme siyaseti vardı. Karadeniz'e buradan iniyor. Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek, çok önemli bir şeydir. Çok önemli bir noktadır. İstanbul'da elçi bulundurabilecek. Ayrıyetten Rusya Kudüs'ü rahatça ziyaret edebilecek. Üç din içinde kutsal olan, Museviler içinde, Hristiyanlar içinde, Müslümanlar içinde kutsal olan Kudüs'te rahatça, rahat bir şekilde gezme, ziyaret etme imkanı buluyor. Notumuzda ne demişiz arkadaşlar? Rusya İstanbul Antlaşması'yla Karadeniz'e ilk defa adım atmıştır. İlk adımını atmıştır. Neyle beraber? Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesiyle beraber. Sorularımıza bakalım, konuyu toparlayalım. Ne demiş bakalım sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin duraklamasının dış nedenlerinden biri değildir? Hangisi dışarıyla alakalı değildir? Tamam, bakalım. Avrupa'nın Osmanlı Devleti'ne karşı birlikte hareket etmesi. Arkadaşlar Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı birlikte hareket etmesi dış sebeptir Osmanlı duraklamasının. Bakın toprakları içindekiler değil, Topraklarının dışındaki şeylerden bahsedeceğiz. Olmayanı arayacağız. Coğrafi keşifler e, topraklarının dışı, e, bu da dış sebeptir. Avrupa'nın bilim, teknoloji, askeri alanda ilerlemesi, e, bu da dışarıdır. Avrupa'da yaşanan bilim ve teknik alandaki gelişmeler, e, bu da dış sebeptir. Medreselerin bozulması, yani eğitim kurumlarının bozulması. Bu nedir arkadaşlar? İç sebeptir. Bakın iç sebebi arıyorduk. Dış olmayan sebebi arıyorduk. E şıkkını işaretledim, geçtim. Haydi bakalım bir soruda. Osmanlı Devleti'nin yirmi dört yıllık kuşatma sonunda Girit'i alması yargılarından hangilerini desteklemektedir? yirmi dört yıllık sürede Girit'i alabiliyorsa ne olmuştur diyor. Donanmanın eski gücünde olmadığı, e bunu alırım. Yani yirmi dört yıllık kuşatma sonucunda bir yere alıyorsanız donanmanız demek ki eski gücünde değil. Girit'in Osmanlı Devleti için önemli olması, e tabii ki de yani yirmi dört yıl boyunca kuşatmışsınız, demek ki sizin için önemli. Girit'e önem verilmediği. <laughs> Ne alakası var? Önem verilmiş, tam tersi. Önem verildiği desen tamam. Ne yaptım? bir ve ikinin olduğu D şıkkını aldım. Geç. Haydi bakalım bir soruda. bin altı yüz altıda Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan Zitvatoruk Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısındaki üstünlüğünün sona erdiğini kanıtlar? Şimdi sorumuzda diyor ki öyle bir şey bulacağız ki maddelerden Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı üstünlüğü bitmiş olacak. Bakalım. Eğri, Kanije, Estergon kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalacak. Osmanlı üstünlüğünü kanıtlar arkadaşlar. Biz Osmanlı üstünlüğünün sona erdiğine bakacağız. Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na protokolde eşit olacak. Yani üstünlüğünüzün sona erdiği anlamına geliyordu. Biraz önce konu anlatımında söylemiştim. Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı verecektir. Osmanlı'nın üstün olduğu anlamına gelir. Osmanlı'nın üstünlüğünün bittiği anlamına gelmez. Bunu da almadım. Kolay soru. Yalnız ikinin olduğu B şıkkını aldım. Geçtim. Aşağıdakilerden hangisi Karlofça Antlaşması'nda imzası olan devletlerden birisi değildir? Hmm. Neydi arkadaşlar? Karlofça Antlaşması'nda imzası olanlar Mal vardı. Buradan çiziyorduk. Karlofça Antlaşması'nda Rusya yoktu. Malta vardı. Avusturya vardı. Lehistan vardı. Venedik vardı. Rusya yoktu. Rusya ile ayrıyetten İstanbul Antlaşması imzalanmıştı. Bilgi sorusu çok da güzel soru. Kafes uygulamasının olumsuz sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Tamam. Kafes uygulaması neydi arkadaşlar? Osmanlı padişahlarının saray içerisinde yetişmesiydi. Saray içerisinden ayrılmamasıydı. Dolayısıyla deneyimsiz şehzadelerin yetişmesiydi. Şimdi arkadaşlar bu durum merkezi otoriteyi güçlendirir. Bu durum taht kavgalarını engeller. Sarayın içerisine koyarsınız. Sarayın içerisinde hocalarla beraber yetiştirirsiniz. Orada taht kavgaları da olmaz. Padişahın istediği olur. Padişahın çocukları da saraydan dışarı çıkmazlar. Oradaki kafes bölümünde kalırlar. Deneyimsiz şehzadelerin başa geçmesi arkadaşlar, deneyimsiz şehzadelerin başa geçmesi olumsuz sonuçtur. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Olumsuz sonuçlarını istiyordu. Şu ikisi olumlu, bir ve iki olumluydu. üç olumsuzdu. Yalnız üçün olduğu C şıkkını aldım, geçtim. Haydi bakalım son soru. Beşik ulemalığının gibi sebeplerinden hangileri için uygulamaya konulduğu söylenebilir? Beşik ulemalığı neydi? Bebek yaştaki çocukların diploma verilerek öğretmen kabul edilmesiydi. Ulema olarak kabul edilmesiydi.
Sorumuz ne diyordu? Beşik ulemalığı neden uygulanmış? Eğitim öğretimi güçlendirmek için olabilir, olamaz. <laughs> Tam tersi. Avrupa'daki gelişmeleri takip etmekle ne alakası varmış? on yedinci yüzyılda zaten Osmanlı toprakları içerisinde Avrupa'yı takip etmek gibi bir şeyden hiç bahsedemeyiz bile yani. Sorumuzla alakası yok da hiç bahsedemeyiz bile. Devletin sıcak para ihtiyacının karşılamak, evet bunun amacı budur. Devlet sıcak paraya ihtiyaç duyduğu için küçük yaştaki çocukları ulema ilan etmiştir. Yalnız üçün olduğu C şıkkını aldım, geçtim. Bu dersimizde arkadaşlar değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı İmparatorluğu'nu, Osmanlı Devleti'ni anlatmaya çalıştım. Siyasi tarafı bitti. Neden duraklamışız? Duraklamanın sebepleri bazıları da kavram çalışması da yaptık. Soru bankasından olmasa da konu anlatım kitabından bol bol soru da çözmüş olduk. Bundan sonraki dersimizde ıslahatları ve isyanları işleyeceğiz. Çünkü on yedinci yüzyılda isyanların artmasıyla beraber devlet ıslahat yapma ihtiyacı hissediyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım.